Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yine güzel bir videoyla sizlerleyim canlar. Bugün yoğurt nasıl mayalıyorum onu sizlerle paylaşacağım bu tarifimde. Umarım hepinizin işine yarar bu video. Ben çocuklarıma nasıl yoğurt mayaladım bugün sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar öncelikle şöyle bir süzgeç kullanıyorum. Bu süzgeci tencereme yerleştiriyorum. Biz çiftlikten, bildiğimiz bir, güvendiğimiz bir çiftlikten beş litrelik bir süt alıyoruz. Yoğurtumuzu beş litrelik sütle mayalıyoruz her defasında. Gayet güvenilir bir yer. O yüzden çok memnunuz ve çocuklarıma güvenle yediriyorum. Şimdi bu süzgeçten arkadaşlar sütü boşaltacağım. Çünkü e, süzmekte fayda var. Size de tavsiye ederim. Süzgeç mutlaka kullanın diyorum. Bu şekilde sütümü tencereye koyuyorum. Sütümü tencereye boşalttım. Sonrasında ocağa alacağım. Kısık ateşte kaynatacağım arkadaşlar. Sütümüz kabarmaya başladı ve kaynamak üzere. Ee, en az otuz dakika kaynatalım lütfen. Ee, sütü koyduğumuz boyutun en az iki parmak aşağısına inmesi lazım. Ee, bu arada bir püf noktası daha paylaşayım arkadaşlar. Kaynarken taşmaması için şu çay kaşığını içine atıyorum. Çelik çay kaşığı. Yaklaşık ben kırk beş dakika kadar kaynatacağım. Siz de dediğim gibi en az otuz dakika kaynatırsanız mükemmel sonuçlar alacaksınız. Bunlar önemli püf noktalar arkadaşlar. Lütfen unutmayalım. Bu kısımları atlamayalım. Kaynamaya başladı şu an. Kaynarken bir taraftan karıştıralım. Havasını alalım. İçerisinde hava kalmasın. Bu şekilde e, suyun buhar olup çıkması daha da kolaylaşıyor arkadaşlar. Karıştırarak pişirelim otuz dakika en az. Arkadaşlar sütümüz fokur fokur kaynamaya başladı şimdi. Çelik kaşık sayesinde herhangi bir taşma olmuyor gördüğünüz gibi. Şöyle bir bakın. Evet, herhangi bir taşma olmuyor. Böyle karıştırarak kaynatmaya devam edelim. Çok dipten sıyırmayalım arkadaşlar. Çok dipleri böyle kaşıkla hani e, sıyırmayalım ki belki dibi tutmuş olabilir tencerelerin. Bazı tencerelerde olabiliyor. Ben yaşadım yani bu sorun daha önceden. Sizlere de bir öneri olsun. Böyle havasını alarak hafif hafif karıştıralım. Bu sayede sütümüzün içinde olan su da buhar olup uçacak.
kırk beş dakikadır sütümüz kaynıyor. Şimdi altını kapatacağım. Artık soğumaya bırakacağım arkadaşlar. Sütüm istediğim sıcaklığa geldi. Parmağımla test ettim. yediye kadar saydım. yedi sekizde parmağınızı yakmaya başladıysa sütünüzü mayalayabilirsiniz. iki yemek kaşığı yoğurt kullanıyorum sütümü mayalarken arkadaşlar. Üzerine böyle üç dört hatta beş kaşık da koyabilirsiniz. Sütten ilave edip iyice karıştırıyorum. Arkadaşlar buradaki püf noktalardan bir tanesi de e, yoğurtla sütü karıştırdığımızda çok iyi birbirine karışmasını sağlamamız. Çünkü e, çok iyi karışmazsa mayamız tutmaz. Bakın ben tekrardan e, bir iki kaşık daha süt ekledim. E, kıvamı biraz katı geldi çünkü. Şimdi bu şekilde döküyorum içine. İyice karıştırıyorum tencerede de aynı şekilde mayanın her yere dağılması için. Ben hatta kaymağıyla birlikte karıştıracağım. Şöyle bir bakın. Karıştırdım. Gayet güzel. Şimdi üzerini böyle bir süzgeçle örtüyorum. E, püf noktalardan bir tanesi de bu. Süzgeçle kapatmak, kapağını kapatmamak. Çünkü buharlar e, su olacak. Geri yoğurtun içine düşmemesi lazım. Yoksa yoğurtumuz sulanır. Bu şekilde üzerini de iyice örtüyorum. Örttükten sonra beş saat kadar beklettim arkadaşlar. Yoğurtumu beş saat kadar mayalandırdıktan sonra üzerini açıyorum arkadaşlar. Bu şekilde yavaş yavaş açalım. Ee, sizlere göstereceğim için çok heyecanlıyım. Yoğurtumun taş gibi olduğundan eminim. Şöyle bir bakın. Nasıl da güzel görünüyor daha şimdiden. Üzerini açtıktan sonra arkadaşlar püf noktalardan bir tanesi. on beş dakika kadar bu şekilde bekletelim. Sonrasında yoğurtumuzu bir gece buzdolabında dinlendirelim. Buzdolabına koyduktan sonra da yaklaşık iki üç saat kadar kapağını kapatmayın. Sonrasında kapatabilirsiniz. Arkadaşlar yoğurtumu bir gece dinlendirdikten sonra dolaptan çıkardım. Şimdi sizlere göstereceğim nasıl taş gibi bir yoğurt olduğunu. Şöyle bir bakın. Gerçekten bütün püf noktalarına uyduğunuz sürece inanın ki hey, çok güzel bir yoğurt mayalıyorsunuz. Yani bütün püf noktalarına uyun. Şimdi sizlere yoğurtumun kıvamını göstereceğim. Şöyle bir bakın.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Taş gibi yoğurt mayaladık. Deneyen herkese afiyet olsun. Ben çocuklarıma yaptığım için sürekli e, tutuyor. İlk denemelerde belki başarısız olabilirsiniz ama sakın pes etmeyin. Hani ben yapamıyorum artık süt almayın falan demeyin. Benim bu tarifimde verdiğim bütün püf noktaları uygularsanız inanın ki çok nefis bir yoğurt mayalarsınız. Yeni tariflerimde görüşmek üzere arkadaşlar. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın. Beni takip etmeye eğer henüz başlamadıysanız videomun altındaki abone ol tuşuna basarak yeni videolarımı, yeni e, tariflerimi herkesten önce haberdar olabilirsiniz.